Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Paşa ile Çiko arkadaşlar birbirlerine şarkı söylüyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Paşa ile Çiko şarkı söylüyor. Arkadaşlar ve birbirlerine bakıyorlar. <laughs> Paşa arkadaşlar ona bakıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Çiko Paşa arkadaşlar şarkı söylüyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şarkısı bitti galiba. Şimdi Paşa mı söyleyecek acaba yoksa Çiko mu? Neyse arkadaşlar galiba bitti galiba <laughs> şarkı söylemeli arkadaşlar. Bilmiyorum devam edebilir mi edemez mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu videoya